Başkanım çok kısa vaktinizi alayım.
Söyle.
Nilüfer'de e, her yerde coşkuyla karşılaşıyorsunuz. E, biz de yakından takip ediyoruz adaylığınızı. Duygularınız, düşünceleriniz nelerdir?
E tabii yani otuz gün gibi bir kısa süre içinde yoğun bir toplumla temas kurduk. Gerçekten her yerde çok sıcak ilgiyle karşılaşıyoruz. Bize bu enerji veriyor. Enerjimizi çok yükseltiyor. Gecenin birlerine, ikilerine, üçlerine kadar çalışıyoruz. Sabahın köründe kalkıyoruz. Çünkü normalde dört beş ayda yapmamız gereken e, kampanyayı otuz kırk günde tamamlamak zorunda kalıyoruz. Şimdi tabii beş günümüz kaldı önümüzde. Ben burada hani söyleyeceğim en önemli şey, herkes sandığa gitsin. Gönlünün, aklının yol gösterdiği partiye oy versin. Tabii beni unutmasınlar da. Hani bana da verseler olur ama gitsinler önce sandığa. Sonra da tabii ki Nilüfer'i Nilüfer yapan anlayışa, Nilüfer'deki özgürlükler anlayışına, de-, demokrasi anlayışına, kültür sanat anlayışına omuz versinler, destek versinler. Biz bunu daha da yukarılara çıkaracağız. Burası yine mutlu kent, e, olmaya devam edecek. Mutluluğunu artırmaya devam edecek. Herkesten destek bekliyorum.
İnşallah başkanım, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.